Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün üç dört beş geometrinin altıncı bölümündeki ikizkenar üçgen sorularını çözeceğiz. Öncelikle kısa bir tanım verelim. Birkaç tane özelliğimiz var. Bunları hatırlatalım. Sonra sorularımıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, ikizkenar üçgen biliyorsunuz iki kenarı birbirine eşit olan üçgen için kullanılır. Buradaki taban açılarının eşit olduğunu unutmayacağız. Ee, ikizkenarda soruları çözmemizi sağlayan en önemli kural şu arkadaşlar. Tabana indirilen dikme ne yapıyor? Her şeyi ikiye bölüyor. Bakın, kenarı ikiye bölüyor. Sonra açıyı ikiye bölüyor. Böyle çizelim. Açıyı ikiye bölüyor. Bir de alanı ikiye bölüyor. Yani tamamen birbirinin eşi olan iki üçgen oluşturuyor. Bu oldukça önemli bir kural. Tabii soruda bu kuralı size söylemiyorlar. Bir kısmını veriyorlar, geriye kalanını sizin bulmanızı istiyorlar. Yani dört tane durum var. Ne var? Açıortay var, kenarortay var, yükseklik var, ikizkenar var. Bunlardan herhangi ikisi verilse diğer ikisini biz tamamlayacağız. Mesela şuraya baktığımızda açıortay, yükseklik. Diyeceksin ki bu kesinlikle ikizkenar için geçerlidir. Şunlar eşit, bunlar eşit, alanlar eşit, açılar eşit. Ya da yükseklik vermiş, kenar ortay vermiş. Aynı doğru mu yapmış bunu? Evet. Diyeceksin ki kesinlikle bunlar da eşit. Şunlar da eşittir. Yani ikizkenar olmak zorunda. Bakın açıortay, kenar ortay aynı anda verilmiş. Bir doğru iki şeyi sağlıyorsa ikizkenar ve yükseklik de olacak. Gelelim buraya. Hem ikizkenar hem açıortay. Kesinlikle doksanı ve kenar ortay olduğunu unutmayacağız. Bakın ikizkenar yükseklik verilmiş. Diyorsun ki bunlar da eşit olur. Bunlar da eşit olur. Size ikizkenar ve buradan bir kenar ortay çizilmiş veriyorsa doksanı ve açıortayı kesinlikle arkadaşlar es geçmeyeceğiz. Şimdi geldik sorumuza. Şu tarafta x var bilinmiyor ama bu tarafta dokuz on iki var. Hemen şuraya bir on beşi yapıştırıyoruz. E, açıortay var. Açıortay ne yapmış? Bir de dik olmuş. Ne zaman oluyor? İkizkenarda. O halde hemen şuraya da bir on beşi yapıştırıyoruz. Hatta şunların da eşit olduğunu unutmuyoruz. E, sekiz, on beş, on yedi diyoruz. Başka var mı burada? Yok.
Örnek soru iki. Arkadaşlar gördünüz mü ikizkenarı? Ne yapacağız? Bakın bunu görünce hiç dayanmadan direkt gözünüzü kırpmadan hemen dik çizin. Sonra şu on altıyı sekize sekiz yapın. E sekiz, on beş, on yedi yüksekliğini buldum. Alanını soruyor. Bildiğiniz gibi alan taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulunur. on altı ikiye bölündü sekiz, on beşte çarparsam yüz yirmi bulmuş olurum. Geldik diğer sorumuza. Arkadaşlar bakın. Şurada otuz iki derece var. doksan şuradaki açıyı bulabiliriz. Bizden istediği şey x kaç derecedir? Önce şuna bir odaklanalım. Bu yükseklik ne yapmış böyle? ikiye bölmüş. Yani hem yükseklik hem de kenar ortay olmuş. Diyoruz ki ne kadar maharetli. Hemen şunu birleştirip bununla eşit olduğunu söylüyoruz. Niye söyledik bunu? E çünkü bir tek ikizkenarda var bu. Bir de eşkenarda var ama onu da anlatmadık. Bunun ikizkenar olduğunun kanıtı arkadaşlar. Hem yükseklik hem kenar ortaysa aynı zamanda açıortaydır, ikizkenardır. otuz iki ise buradan da bir otuz iki olur diyoruz. iki iç bir dış. Hemen altmış dördü yapıştırıyoruz. E burada da bir ikizkenar oluşmuş. O zaman bu da altmış dört olacak. Gördüğünüz gibi kolay bir çözüm oluyor. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız ikizkenar ve kenar ortay hiç affetmiyoruz. on yedi yükseklik yükseklik. doksan, on yedi, doksandan on yedi çıkarsa kaç olur? yetmiş üç mü olur? Sanırım yetmiş üç oluyor. Cevabımız yetmiş üç olur. Peki geldik buraya. İkizkenarı görebildiniz mi? Bakın yükseklik, kenar ortay. Hop birleştiriyoruz. Diyoruz ki bununla bu eşit. Aa, burada da eşitlik var. Kesinlikle arkadaşlar hemen kullanıyoruz. Kaçmış? elli dokuzmuş. Bunların da açıortay olduğunu unutmuyoruz. elli ise şuranın elli olduğunu unutmuyoruz. E, doksan, elli, buraya da kırk kalır. Soru şu kısımdı. O zaman elli dokuzda kırkı toplarsak doksan dokuz olur. Üçüncü sorudayız. Şimdi arkadaşlar dikkat ediyor musunuz? Bakın açıortay yükseklik. Kesinlikle şurası ikizkenardır diyoruz. Bu bir. Şu parçalar da eşit olur. Onu şöyle çizelim. E burada da varmış ikizkenar. Bakın açıortay yükseklik.
O zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Şununla şu eşit olur. Bununla da bu eşit olur. Buradaki açıyla buradaki açı da eşit olur diyeceğiz. B F yirmi dörtmüş. Neresi B F? Şurası yirmi dörtmüş. O zaman harf vermemizi istiyor arkadaşlar. Şurası A, şurası A. Buraya B, B diyelim. iki A ile iki B'nin toplamı yirmi dört. Hemen iki parantezini alırsam ikiye bölersem A artı B'yi on iki buluruz. Bizden D G'yi soruyor. D G yani A artı B'yi soruyor. O zaman cevabımız on iki olur diyeceğiz. Dördüncü sorudayız. Arkadaşlar bakın. on yedi on yedi ikizkenar gördüğümde dayanamayıp hemen ikimizi çiziyoruz. Yani hiç affetmeyin. Hemen anında çizin. Sonra açıortay olduğunu, buradaki açıların eşit olduğunu da unutmayın. E, burada doksan var. Biraz genişten bakalım. Üçgene bir bakın. Nasıl bir üçgen oldu? kırk beş, doksan, kırk beş. İkizkenar dik üçgen oldu. Şurası kırk beşmiş. E, doksanın karşısı on beş kök iki ise demek ki şuralar on beş, on beş olacak. E, e burada da bir on yedi var. sekiz, on beş, on yediden buraya da sekiz dersem x'e yedi kalmış olur. Cevabımız Adana olacak. <clears throat> Arkadaşlar Ö S Y M sorularını çözemiyorum. Telif hakkından dolayı beşinci soruyu da geçtik. altıdayız. on birim uzunluğunda iki eş kola sahip pergel, bakın ikizkenar ne yapmış? Şekil birde zemin üzerinde belli bir açıklıktayken sağ kolu şekil ikideki gibi ok yönünde altı birim kapatıldığında zeminle altmış derecelik açı yapıyormuş. Evet. Buna göre ilk durumda pergelin iki kolu ve zemin arasında kalan üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? İlk durum, yani buradan bahsediyor. Şuradaki üçgenin alanını soruyor kısacası. altı birimi vermiş mi? Vermiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir. Şurası ikizkenar. Şuradan bir dik indirsek. Buraya A desek. Bakın kesik çizgilerle olan ilk hali şurası ondu. Buraya A dedik. İkizkenar olduğu için şuralar açıortay olacak. A artı altı ise şuraya da bir doksanımızı yapıştıralım. Burası da A artı altı olur. Şimdi başka ne var elimizde? on birim. Şurası da on birimmiş. altmış derecelik bir açı oluştuysa burası da altmış olur mu arkadaşlar? E bu ikizkenardı. İkizkenarın taban açıları altmış ise tepesi de altmış olmaz mı? Olur.
Yani eşkenar üçgen oluştu. Eşkenar üçgenimizin bir kenarı ne oldu? A artı altı. A da buradan gelecek. iki A artı altı oldu. Yani burası ne oldu? iki A artı altı. E biz bunun on olduğunu biliyorduk zaten. O zaman iki A dört, A iki olur. A'yı iki bulduk. Peki A'yı iki bulursam bu uzunluk ne olur toplamda? Bakın A artı altı, iki A artı altı idi. iki kere iki dört, altı da on olur. altı da buradan geldi. on altı oldu. Peki. Bu ikizkenar değil mi? Evet. Hemen dikimizi indiriyoruz. on altıyı sekiz sekiz paylaştırıyoruz. E altı sekiz on üçgen oluştu. Bu da altı. Yükseklik belli. Taban belli. Alan da bellidir o zaman. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden üç çarpı on altı kırk sekiz birim kare olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Yedinci sorudayız. <clears throat> A B C ikizkenar üçgen. Hangi kenarlar eşit? B D ile D C. Hayır, onu vermiyor. on iki on iki şuradan. Tamam. otuz dereceyi biliyoruz. Şimdi arkadaşlar otuz ise ikizkenarsa madem geriye yüz elli kalıyor. yüz elliyi de ikiye böldüğümüzde yetmiş beş yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Peki. Şurada iki parçaya bölünmüş mü? Bölünmüş. İkizkenar mı? İkizkenar. Hemen şu bölünen noktaya bir dik çiziyoruz. Dik olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Çünkü ancak ikizkenardan buraya çizilirse dik oluyordu. Peki bu doksan, bu yetmiş beş, buraya da on beş kalır mı? Bakın on beş, on beş. Açıortay da oluyor demiştik. E, sizden şunu hatırlamanızı istiyor. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninin özelliğini. Peki özellik neydi? Özellik şuydu arkadaşlar. Yükseklik tabanın dörtte biriydi. Ya da taban yüksekliğin dört katıydı. O zaman biz hemen x'i üç olarak bulmuş olacağız. Evet, yine bir Ö S Y M sorusu. Bunu geçiyoruz. dokuzuncu sorudayız. dokuzda arkadaşlar bakın açıortay var, yükseklik var. Kesinlikle bu ikizkenardır diyorsunuz. Bu kenarlar da birbirine eşit. E burada doksan var, doksan var. Öklid'i hatırladık. dördün karesi bir ile hangi parça? F C'nin çarpımı olur. on altı F C eşit olur o zaman. Hemen F C'yi on altıyı yapıştıralım. on altı bir daha on yedi. Demek ki burası da on yedi olacak. sekiz, on beş, on yedi değil mi? Bakın sekiz, on beş, on yedi. Bu da sekiz olur. Soru ne? B C. sekiz, sekizden cevabımızı on altı bulmuş olduk. onuncu sorudayız arkadaşlar. onuncu sorumuzda iki tane diklik var. Bakın burada öklit olduğunu anlıyoruz. D F E C dik. Tamam. E D B D D C. Bakın iki eşitlik var. Demek ki buna dikkat etmemiz lazım. Tam yansıtılmamış. E D neresi? Burası. Hemen şöyle mavi çizgiyle gösterelim. Burası eşit B D. Burası eşit. Bir de D C. Burası eşitmiş. Tamam. dokuz, on bir onu da gördük. A, B'yi soruyor. Bu parçayı soruyormuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu kısmın bakın iki eşit parçaya bölündüğünü görüyoruz. Kim bölmüş? A D bölmüş. Bölerken bir de dik olduğunu göstermiş. Yükseklik kenar ortay olmuş. Diyoruz ki hem açıortaydır hem ikizkenardır bu. Başka türlü olmaz arkadaşlar. Az önceki kuralları hatırlıyorsanız ikizkenarda bu özellik sağlanıyordu. Şimdi dokuza on bir var. Yani ben şuraya A desem burası ne olacak? A artı on bir olacak. Peki bu A'yı nasıl bulacağım? Şimdi burada çok güzel bir özellik var. Unutmamamız lazım. Şu mavi çizgilere baktığımızda arkadaşlar. Başka bir çizgi seçeyim ben. Bu parça, bu parça yani şurası, şurası, şurası eşitmiş. E üç tane eşit parça varsa muhteşem üçlü aklımıza gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman biz bunu hemen şuraya birleştiriyoruz ve burası doksan olur diyoruz. Bak muhteşem üçlüden. Gördünüz mü? Peki bu doksan ne işimize yarayacak? Buradaki doksan buradaki doksanla beraber düşünülürse şunların paralel olduğu ortaya çıkar. E burası da orta nokta. Orta taban denen bir kural var arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle hatırlatalım. Şunun ortası, şunun ortası birleşince şu parçalar birbirine eşit olur. Bunlar da birbirine eşit olur. Aynı zamanda paralel olurlar. Şuraya ben iki A dersem burası da A olur. Peki burada var mı? Var tabii ki. Bakın doksana doksan paralellik var. Orta nokta var. O zaman burası da orta nokta olacak. Yani şurası on bir ise şurasında on bir olması gerekecek. O zaman A'ya iki kalıyor. iki artı on birden de sorumuzun cevabını on üç olarak bulmuş oluyoruz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Gelelim buraya. Peki burada ne diyor? A D D E'yi dikmiş. Tamam, gördük. E doksan var, kırk beş var. O zaman arkadaşlar şu parça da kırk beş olacak. Hemen çizelim. kırk beş. Burası üç kök iki ise demek ki A D üç olur. A D.
üç olur. A E de bunun kök, pardon yanlış söyledim. üç kök iki olur. Şunlar aynı zaten. Şu parça ile şu parça eşit. üç tane çizgi koyuyor. Kök iki katını alırsak da üç kök ikinin kök iki katı üç çarpı ikiden altı olur. Peki başka ne var? Bunları yazmış. A B ile B C'nin eşit olduğunu söylemiş. Tamam. İkizkenarsa burası otuz. Geriye yüz elli kalıyor. yetmiş beş, yetmiş beş diyoruz. Şimdi arkadaşlar burası yetmiş beş ise hani iki iç bir dış ya, kırk beş ile otuzun toplamı o zaman yetmiş beş yapar. Burasının otuz olduğunu gördük. Bakın burada da otuz var. Ha, demek ki burada bir ikizkenar oluşturmak istemiş. Hemen ikizkenarımızı gördük. Şuraya da bir çift çizgiden koyalım. Koyamadık. Şöyle, şöyle. E, altı ise o zaman burası da ne olacak? altı olacak. Soru ne? B E. Peki arkadaşlar, B E'yi nasıl bulacağız? Burası kaç derece oldu? Bir hesaplayalım. yetmiş beş, kırk beş, yüz yirmi. Kuralı hatırlayabildik mi? Bakın yüz yirmi, şunlar eşitse otuz, otuz. Kural neydi? A, A, A kök üç. O zaman altı, altı, altı kök üç olarak cevabımızı bulmuş olacağız. on ikinci sorumuz. A B C ikizkenar üçgen diyor arkadaşlar. on üç, on üç tamam gördük. Dik çizilmiş. O zaman şunların eşit olduğunu, şunların açıortay olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve burası doksan, doksandan doksan çizilmiş mi? Çizilmemiş. Yok, çizilmemiş arkadaşlar. Burası dik değil. Peki başka neler var? Hemen bakalım. A B A C on üç, E D beşmiş. A D kaçtır diye soruyor. Burada hemen e, muhteşem üçlüyü görebilmemiz lazım. Bakın doksandan kenar ortay çizilmiş. O zaman bu parça bunlar eşit. Yani bu beş, bu da beş. beş, on iki, on üçe göre A D'yi buluruz. A D ne olur? on iki olur. E zaten onu soruyormuş. Cevabımız Denizli olacak. on üçüncü soru. A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki bir kağıt D simetri ekseni boyunca kesilip, simetri ekseni ise demek ki bunlar birbirinin aynısı arkadaşlar. İki parçaya ayrılıyor. Tamam. Parçalar A üstü D C doğrusal olacak biçimde şekil ikideki gibi konumlandığında aradaki açı yirmi beş oluyormuş. Evet, aynı isimlerimi kullanmış. Tamam. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Bizim şunu hemen yapmamız lazım. Eşit olan kenarlara uygun çizgiler koyacağız. Bakın burasıyla neresi? Burası eşit. Öyle değil mi? Bakın. Burası doksandı. Burası doksandı. Şu parçayla şu parça eşit oluyor. A D. Bu da kenarlar zaten.
Buna göre son durumda A üssü A C, A üssü A C. Yani şu tepe açısını soruyor arkadaşlar. Hemen bir yukarıya bakalım. Görmediğimiz, verilmeyen bir bilgi var mı? İkizkenar, açı vesaire herhangi bir şey yok. Tamam. Biz bunları şimdi kullanalım. Şurada ikizkenar vardı. Kullandık. O zaman şuradaki açı şuradaki açıyla aynı olur. Buradaki açı şuradaki açıyla aynı olur. Peki doksan, hatta şunları A B diyelim isterseniz. Bakın A artı B'nin doksan olduğunu biliyorum artık. doksan. O zaman şurası B olur. Şurası da A olur. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Ona da X diyelim. Şimdi iç açılar toplamını kullansak. yirmi beş, bir saniye yazamadık ama düzeltelim şöyle. yirmi beş artı A artı B artı A artı X. Kaç eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. Şimdi bizden istediği A artı X, yani şurasını soruyor. A artı B'yi biz bulduk zaten doksan. Bu da yirmi beş. yirmi beş ile doksan toplasam kaç olacak? yüz on beş. O zaman biz cevabımızı bulmuş olacağız. yüz seksenden yüz on beşi çıkarırsak altmış beş derece olarak karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Güzel bir soru, bakın. Farklı bir şekilde sormuşlar. on dördüncü sorudayız. Peki on dörtte ne diyor? İki tane ikizkenar üçgen varmış. Evet, on yedi, on yedi, on üç, on üç. O zaman öncelikle bir şuradan dikimizi çizelim. yirmi dört iki eşit parçaya böler. on iki, on iki. Açıortay da olur. Peki başka ne var? on yediden de isterseniz bir tane çizelim. Şunu alalım. Çizelim. Toplamda kaç birimdi? yirmi dört burası, altı burası, otuz yaptı arkadaşlar. otuz ise on beş, on beş. altı buraysa buraya bir doksana yapıştıralım. Demek ki burası dokuz olacak. Bunun tamamı da on beş olacak. Şuraya da zaten üç kalıyor gördüğünüz gibi. Peki başka neler var? on üç, on üç, on yedi, altı, yirmi dört. Evet, yazdık hepsini. A D eşittir X. Bunu nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir farklı çizgiyle gösterelim. Şurası on yedi.
Şurası altı, dokuz daha on beş. Burayı da hemen birleştirelim. Yazalım bunları. Şurası on beş. Bakın altı, dokuz da on beş yaptı. sekiz, on beş, on yediden bunun tamamı sekiz olacak mı? Olacak. Peki şuradaki parçayı bulabilir miyim? Hemen bakalım. Şurası on iki idi. on üç var. Yani beş, on iki, on üç. Şurası da ne yaptı? beş yaptı. Böyle nokta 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 çizelim. İkimizi oluşturalım. Demek ki şu parça beşmiş. beş. E sekiz de buraya kaç kalıyor? üç. E bu parça da üçtü. Şöyle bir dik üçgen oluştu. üç, üç. İkizkenar dik üçgen. O zaman üç kök iki olur. Sorumuzun cevabı üç kök iki. Hangisinde var? Gördüğünüz gibi D şıkkında var arkadaşlar.